Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte TikTok videoları izliyoruz. Part iki. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın krallar.
Yo my nine, my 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 nine. Bir diğer line olsa super line. Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Sorup dururlar diyorum tamam da yine beni bulurlar.
Güzel yapmışlar.
Ej, ejderhası var.
Ez ez.
Benim ejderham. Senin ejder.
Evet.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
beş dakika sonra benim çıkıyor. Aha da kuzenim geldi. Vay vay vay. Mortis, Ringo Roman.
Hmm. Başladım. <clears throat> Aynen. Hmm.
O zamanda.
Belki gitti bu.
O yok, takım yapmışlar.
<clears throat> Lan kurban geldi ya hani eskisi olmuş. Sen bir dakika doğuyormuşuz lan.
Öldüğümüz yerde.
İnsanlar diyor ki ne zaman?
Asla.
Onlar bilse.
Ve insanlarla
Frank aldatmaz.
alırdı da. Helal lan.
Belki basmış. Ben olsaydım alırdım.
Bu da ne zaman bu maçlara göre diyor.
Aynen.
Lan Mortis! Helal lan sana.
Oo nasıl kaldı? Yedi eksi.
One, come on, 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 one, come on,
Zaten gitti.
one.
O sevgili günü bir çocuklar onun kalbimle şeyler. O sevgili günü ayrıldı.
Ben
Jelatin hayatıma hoş geldin.
Evet la. Okula gidin.
Düştüm sevgi oduna,
Koku daha güzel ya.
Aynen, Furki daha iyi. Furki Furki.
Çok iyi. Kaybetme animasyonunda gitarını kırıyor. Ha bildiğin Barış Bura lan.
Bokka dedi.
Barış bırakın.
Arkadaşlar size bokka dedi, bokka çıktı.
Barış bırak.
Barış bura.
Adın ne? Molarka. Bu ne ya? Gerizekalısın biliyor musun? Yanındaki kızın adını söyle. Gigante sence beni seviyor mudur? Allah belanı.
Bir sesi açalım hemen. Bunun değerine bir like atın be.
Ben bilmiyorum.
Halkımız hem koronayla mücadele ediyor, hem evde kalıyor, hem de oruç tutuyor.
Ben dedim onu bile.
Ne güzel bir halk. Bu niye evde değil?
Niye dedik?
Bunlar bizim için. Pardon canım gene mahalledeyim.
Abi beni yeniyorlar.
İmajlarınız da baya komik.
He o zaman iyi oyna.
Hiç sorun değil. Benim gibi olduğunu hadi farz et.
Ama bana bot diyorlar.
Arabanı çeksene sana zahmet. Thomas Shelby kafa kasket. Onlara benden bahset.
Onlara benden bahsedecek.
Bir duman dedi çektim nefes. Altımda bir Mercedes. Thomas Shelby kafa kasket.
Mega kutu
Bana
Onlara benden
dalı.
benden bahset.
bahset. Çek bir duman dedi çektim nefes. Altımda bir Mercedes. Ben gaz ver yok.
Yani.
I'm coming for you. Thank you.
<laughs> O kalsaydı ne gülerdim.
Do it. Just Got it.
Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Metehan sen misin?
Aynen bot. Aşık oldum. Arkadaşlar reklamlar için özür dilerim. Lar. Y P J gel.
I'm gonna pop some tags, only got twenty dollars in my pocket.
Gel gel. Gel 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 gel.
I, I, I'm thinking.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
İzlenmez izlenmez. Evet dakika yani kaç dakika
Bu.
Orada.
elli bin atsaydınız. Dedi hocası kızlar karşı demişler.
Amber. Piper.
Bir. Oh, oh, sonra.
Oo.
You can try to smooth me.
Parmak çıkana gör.
Gotta get that loot.
Oh, too bad.
Ben küçükken kimseye seni babama söyleyeceğim demedim. Hepsini gittim kendim dövdüm.
Şu kostüm kuzenimde de var. Salo, sarı olan. Adı neydi lan o kostümün?
Yazmak çiçeği.
Aynen. Sıfır yüklerdi. Beş şeyi alıyor lan Primo'yu.
Tabii
Orada da o bilerek veriyor tabii ki de. Burada rank kaçı alıyor? Burada göstermiyor rankları.
Bu şey
otuz rütbe. Ama göstermiyor.
Benim
Abi Griff'in kafası bayağı bir büyük ya.
Ben tamamlamamıştım.
Ekip dağılmış. Nereye koyayım ne mutlu. Kimse hala beni takip etmiyor.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Bak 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 nasıl bak nasıl gidiyor. Bu bak biliyorlar mı arkadaşlar?
Bazı. Kalktı herhalde.
Listen to me now.
Bu şarkıyı çok seviyorum. Şey aklıma Laz geldi. Laz diyor hani benim kızlarım diyor. Güzelime bak güzelime. Bir şey safar bir şey abi.
Her şey daha iyi.
İki bir şey değil mi?
Ayrılalım.
Salolar.
Tamam abi.
Tamam.
Ama severek ayrılalım.
Doğru. Olsun olsun.
Ne yapayım?
Aynen.
Arkadaşlar
Thoughts can be dangerous. That's when I put on my makeup and drown in self-hatred. Forget what I'm saying. And where the beat go?
geliyor ya. Ara Bu yeni sezonda çok güzel. Bir saniye arkadaşlar, bu geri saracağım.
Where the beat go?
Nerede? Önceki sezon. Dur be.
Öncekinin öncesinin sezon. Öncekinin öncekinin önceki sezon. Kale sezonu.
Berkali Korsan sezon.
Sezonu. Yıl. Yaz gün korsan ne? Ne? Korsan güncellemesi.
He.
İlk güncelleme.
Hani şu şey vardı ya.
Ne?
Şu Shelly falan vardı, hatta maç gibi yapıyorlardı.
Hı.
Ben o sezonda başladım Brawl Stars'a.
Hakkımı helal et.
Al burada. Ben bu videosunu izledim Y B C'nin.
Aynen.
Kardeşin eli ayağı falan titriyor dedim.
Aynen.
Oh, onu söyleyeyim. Orada dur diyor.
Pas içinde siz benim nasıl yandığımı.
Devamını verseymiş keşke ya.
Boş verin be. Ulan var mı bizim gibi arkadaş? Kardeşten ileriyiz namussuzum.
Onlara benden bahset.
Onlara benden bahsetme.
Çek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes.
Helal ya.
Gaz ver yok bizde geri.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bana da olun be ya. Ben de.
Bye bye.